Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi derslerimizi kolaylaştır, zorlaştırma. Hayırla tamamlat. Amin. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde zamiri göreceğiz. Yani zamirin hangi durumlarda uzatıldığını ve hangi durumlarda uzatılmadan okunduğunu göreceğiz. Dersimize başlıyoruz. Zamir dediğimiz hüler. Sondaki hüler zamir oluyor. Bu hüler, zamirler ne zaman uzatılır? Bir önceki harf harekeli ise, yani herhangi bir esre, üstün, ötre fark etmez. Herhangi bir harekesi varsa bu zamiri, yani hüyü bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Fakat önceki harf cezimli ise veyahut da öncesinde bir met harfi varsa, yani hareketsiz bir harf varsa o zaman zamiri uzatmadan okuyoruz. Mesela dersimize başlayalım. Lehü, lehü, lehü. Uzatmadan okuyacak olursak lehü, lehü. Bu yanlıştır. Burada hü zamirin okunması gereken bir elif uzatarak okunması gerekir. Lehü, lehü, lehü. Malühü. Burada nasıl ki ma'yı bir elif uzatıyorsak aynı şekilde zamir olan hü'yü de önceki harf harekeli olduğu için met harfi, uzatma harfi varmış gibi uzatıyoruz. Malühü, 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 rabbühü, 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 vahdehu, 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 bihi, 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 mislihi, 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 mithaqihi, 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 rusulihi, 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 havlehu, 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 indehu, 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 hayrihi, hayrihi, hayrihi. Ri'yi esreli olduğu için ince okuyoruz. Hayrihi, şerrihi, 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 Kullühü, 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 kalbühü, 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 emruhü, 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 thülüthühü, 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 fihi, fihi. Burada öncesi met harfi olduğu için hareketsiz uzatmadan okuyoruz. Fihi, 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 benihi, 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 salebühü, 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 katelühü, katelühü, katelühü. Buralarda hep uzatmadan okuyoruz. Öncesindeki harf hareketsiz olduğu için. Katelühü, fealühü, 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 allem, allemnâhü, allem. Geriye kıvrılmış mim harfi. Allemnâhü, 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 hedeynâhü, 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 âteynâhü, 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 minhü. Burada da cezimli. Cezim örnek. Minhü, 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 anhü, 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 ileyhi, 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 aleyhi, aleyhi, aleyhi şeklinde uzatmadan okuyoruz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.